فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Her ne okuyorsan sessiz okuyabilir misin?
فبأي آلاء ربكما تكذبان. Sadakallahul azim. Bağışla, rahatsız ettiğimi düşünmemiştim.
Tamam, mühim değil. Bunları bir kitaba bakmadan mı okuyorsun? Saatlerdir okuduklarının hepsi ezberinde miydi?
Öyle.
Müslümansın. Kutsal kitabınızdan mıydı okudukların?
Evet, Kur'an'dan okuyordum. Hafızım ben. Yani Kur'an-ı Kerim hepsi ezberimde.
Hepsi mi? Kitabınızı biliyorum. Hiç de ince bir kitap sayılmaz. Nasıl oldu da hepsini ezberleyebildin?
Bu ezber hafızlarımızın mahareti değil, Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesidir.
Vallahi dediği gibidir.
Yeryüzünde tamamı ezber edilebilen yegane kitap Kur'an-ı Kerim'dir Kral Bagrat. Nikahlarınızda okuduğunuz ayetleri her seferinde aynı olmasına rağmen kitaptan okursunuz. Ezberden değil. Hafız Sadık'la muhabbeti koyultmuşsunuz belli.
Bana ne yapacaksınız?
Sultanımız müsait olunca sizinle görüşecek. Bu sorunuzun cevabını ancak kendisi verebilir.